Arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da zenginlik hilesini tanıtacağım. İyi seyirler. Direkt öylesine e, bir şey açalım. Sallayın isterseniz. Kreatif falan işte. Pardon. Dünya yüklensin. Sonra girelim. E, mesela buralara o ayrım buldum anında. Uh. Mesela hmm, şuralara bir yerlere mesela diamond falan koyun. Böyle bayağı diamond. Bunların her biri tek tek de normal dokuzar tanesi falan. Ve iron falan koyun. Ağaç falan koyun. Öyle başka bir şeyler falan işte. Sonra çıkın buradan map'ten. Ee, ama bu özellik önceden sadece söyleyeyim on bir nokta birde oluyor. Ee, sonra o map'in kalem işaretine tıklıyoruz. Survivor alıyoruz game modu. Oyun modu. Sonra back'e tıklıyoruz. Tekrar aynı map'e giriyoruz. Ve burada şeyler, o koyduğumuz şeyler oluyor. Bunları kırıp yine aynısı alınabiliyor. Like atmayı, abone olmayı ve yorum, yorum, yorum atmayı unutmayınız. Ama çok önemli bir şey daha var. Sakın map'ten girerken uçarak girmeyin. Eğer uçarak havadan düşersiniz yani. Haberiniz olsun. İyi İzlediğiniz için teşekkürler.